Bana bak kız. Bu Koray'la bacanak arasındaki mevzuyu sen biliyorsun gibi geliyor bana ama dur bakalım. Ha?
Enişte bir arkadaşını aldatmış.
Ha?
Nasıl? Kim kimi aldatmış?
Hangi arkadaşı be? Ne arkadaşı?
Ne aldatmış, ne yapmış, kim aldatmış? Anlat bakayım kızım, bir merak ettirme adamı ya.
Yani aldatma derken hani sahtekarlık anlamında. Neymiş efendim, Koray sahtekarmış falan. Hani eniştem dedi ya, o açıdan dedim.
Dur bakayım şimdi hani sahtekar olsa öyle tek kalemde 75 bini de...
Ne oldu yine? Buruş buruş oldu yüzünüz ha?
Konuşuyorduk öyle.
Ha öyle şey yapıyorduk işte.
70 ne?
70. Şey yap, 70 ya. 70 artık böyle şey demiş anne bu. 70 böyle burasına kadar 70. Yeter artık demiş. Bacanak şey yapmış yani. 70 artık demiş yani.
Onur'dan konuşuyorsunuz ha?
Hmm.
Nünüm?
Ah.
Öğretmen hanım siz oturun, ben bir gazını çıkarayım oğlumun.
Pes kurtuluş, pes. Böyle bağırarak ne konuşuyorsun ya?
Ne yapayım, ne konuşuyoruz işte, ne yapayım nünüm? Allah Allah.
Abla sen bana küs müsün? Ya biliyorum bugün seni çok üzdüm ama öyle söylemek istemedim ben.
Hayır, neden küseyim? Zaten haklısın. Baksana Onur'un yaptıklarına.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu işin altında başka bir iş var gibi ama dur bakalım.
Aman ne iş olacak Allah aşkına? İşte barışmak için yollar arıyor.
Bir tanem.
Onur, seni çok özledim. Emir de seni çok özledi.
Aşkım ben de sizi o kadar özledim ki. Yaptığım hataların farkındayım. Bir daha asla tekrar etmeyeceğim. Sana söz veriyorum. Ama sen de beni affet artık, olur mu? Lale hadi. Aşkım.
Bu o kadar kolay değil delikanlı. Ha?
Nasıl yani?
Ha sen benim torunumun kalbini çitile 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 böyle yık yak, ondan sonra da üstüne de bir ütü çek. Oh maşallah dümdüz olsun.
Lale az önce buradaydı. Nereye gitti?
O fragmandı o. Fragmandı. Eğer Lale'nin gönlünü almazsan aynen bundan sonra Lale'yi sadece rüyalarında görürsün.
Ya ben zaten pişmanım. Lale'yle bunu konuşuyordum da. Nineciğim siz kimsiniz?
Nine mi? Aa, annen yaşındaki kadına sen nasıl nine falan diyorsun? Terbiyesiz. Sümbül hanımefendiyim ben. Sümbül. Yani Lale'nin anneannesi. Bana bak Onur Efendi, Lale'min bir an evvel gönlünü almazsan eğer yapışırım yakana.
Ben de zaten Lale'yle onu konuşuyordum. Yani özür diliyordum Sümbül Hanım. Ama...
Aması, maması, daması, tavlası yok. Tamam mı? Güzel kızımın yanaklarını soldurdun. Onda ne güzel gamzeler vardı, gitti kaybettin onları.
İyi de Lale'nin gamzesi yok ki.
Yok mu? Hadi bana cevap verme. Sen mi bileceksin, ben mi bileceğim? Ona göre. İşte profil yap biraz. Richard Gere'e benziyorsun sen. Yakışıklısın ha. Ama güzelliğin 10 para etmez. O Lale'deki aşk olmasa. Bir şey daha söyleyeyim. Güzellik fani, aşk baki. Tamam. Hadi hadi. Şimdi bir güzel salla. Gaz ver, gaz ver, uçmam lazım. Hadi. Ha. Ha, ha, ha. Aa, Richard Gere. Lale.
Anneanne.
Daha düz ayak bir yer bulamadın mı? Nereden buldun bu dağ başında Lale? Sana öğüt vereceğim ya, lafıma giremiyorum yani.
Ne yapayım, herkesten uzak olmak istedim.
Nasıl yani? Seninkinden de mi?
Özellikle de ondan.
Neden? Ha? Çok yakışıklı olan, değil mi?
Çok. Evet.
Ya biraz sanki bana şey gibi geldi. Biraz böyle topatan kavunu gibi, böyle sarı falan, böyle uzun. Ama bir yanı da Richard Gere.
Ay tanıyor musun onu?
Tanıyor musun sen lafı bak? Onun rüyasından geliyorum.
Aa, tabii neye uğradığını şaşırdı. Bağırdım çağırdım, sen dedim ne diyorsun? Sen dedim benim torunuma ne hakla böyle yapıyorsun? Kırıverdim boynuzlarını.
Beter olsun.
İstersen hemen getireyim yalvartayım sana. Önünde diz çöktüreyim ister misin?
İstemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Karşıma çıkmasın benim.
Çıkmasın. E peki yavrum, sen dayanamam diye <laughs> karşıma çıkmasın diyorsun. Ha, senin karşına çıkmayıp ya başkalarının dikkatini çekerse. Ben sana ne anlatacağım? Dur boş ver bunu. Senin adını ben koydum biliyor musun? Niye öyle koydum biliyor musun? Sen doğduğun zaman aman bir kara, bir çetin ceviz. Sanırsın hiçbir şey olmaz. Tıpkı lale gibi ama alırsın eline lale çıt diye kırılıverir yaprakları. Aman onun o şeyleri dökülüverir. Çiçeğe düşer. Anladın mı anne? Ama bak, boş ver sen üzülme. Bak şimdi ben sana ne anlatacağım. Ağaç nasıl aşılanır?
Ama konumuza ne alakası var şimdi?
Var, var anne. Bak şimdi ağaç nasıl aşılanır biliyor musun? Böyle bir ağaç düşün, kocaman bir şey ama hiç çiçek açmıyor, hiç meyve vermiyor. Alırsın onu, böyle dalını yaralarsın. Yaralarsın biraz geniş, biraz derince yaralarsın. Onu yıpratırsın, tamam mı? Onu biraz böyle zedelersin. Ondan sonra oraya böyle bir dal sokarsın ama meyve veren bir dal. Ondan sonra bir güzel sararsın, sararsın böyle. Ertesi yıl aman sana bir çiçeklerle döner. Elmalar verir, kirazlar verir annem ne dilersen.
Gerçekten mi?
Yavrum, önemli olan kökü sağlam olan bir ağaçtan asla umudunu kesmeyeceksin. Bazen bu yaralar da insanı o kadar, o kadar iyileştirir ki. Önemli olan bahçıvanda. Senin eğer yakışıklı bahçıvan marifetliyse senden bir sürü çiçekler yaratır.
Anneanne.
Ay yavrum.
Gitme anneanne.
Hadi yok yok inatçı olma Lale. Uyuyacaksın kızım. Hadi Lale. Uyu.
Gitme.
Uyu bebeğim.
Uyumayacağım.
Hadi inat etme kız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.